Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Songül Ateş.
Nereden geliyorsunuz?
Sivas Divriği'den.
Kızınız Sıla Ateş'in ne rahatsızlığı vardı?
Derslerinde başarısızdı, dikkat eksikliği vardı.
Nasıl etkiliyordu kızınızı?
Nasıl etkiliyordu? Yani ödevlerini iyi yapamıyordu. Öğretmeni de devamlı şikayetçi olunca. Bir de konuşması falan zayıftı. Onlar çok şükür düzeldi.
Tıbbi tedavi gördü mü?
Yok, hayır. Gitmedik.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyor kendisi?
Bir buçuk senedir kullanıyor.
Hangi ürünlerden kullandı?
Çocuk algılama seti kullandı.
Peki kızınızın şu anki durumu nasıl?
İlk öncesine göre çok çok iyi. Şimdiki durumu. Ya böyle her şeyi ayırt edebiliyor artık, daha güzel konuşabiliyor, bana her şeyi söyleyebiliyor artık. Derslerini artık harfleri çarpıp okuyabiliyor kendisi ama şöyle çok seri bir şekilde inşallah daha okuyacak. Şimdi okula gidip bırakıyorum, kendi gidip gelebiliyor artık.
Önceden gidemiyor muydu?
Yok yani güvenemiyordum arabadan şeyden. Ya ama şimdi artık kendisini gidip bırakıyorum. Kendi öğle yemeğine geliyor, kendisi gidiyor, kendi geliyor.
Peki diğer kızınız Hasret Ateş'in ne rahatsızlığı vardı?
Hasret Ateş'in kızımda şey vardı, yürümeme, konuşmama, gelişim geriliği vardı.
Ne kadar zamandır var?
Vallahi doğduğundan beri on bir yaşında, on ikiye girdi, on bir senedir.
Bitkisel ürünleri kullanmadan önce ne gibi şikayetleri oluyordu kızınızın?
Kızımın uykusuzluğu, düzensizliği vardı uykularında. Fazla böyle iştah yoktu. Yürüyemiyor, konuşamıyor. Nöbetleri vardı. Tıbbi tedavi gördük ama geçmedi nöbetleri.
Ne sıklıkla oluyordu nöbetleri?
Yani saatte bir, yarım saatte bir. Kaldırmasam yani devamlı kasıyordu kendisi. Ama şimdi kullandık, geçti çok şükür.
Tıbbi tedavi gördü mü kızınız?
Gördü on bir sene.
Ne gibi tedaviler gördü?
Vallahi devamlı çocuk nöroloğuna gittik. İlaç tedavisi gördü, fiziğe gitti. Devam, ben yaptırdım hareketlendi hatta. altı ayda fiziğe götürdüm. İşte bu kadar.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyor Hasret?
Bitkisel ürünleri altı aydır kullanıyor.
Hangi ürünlerden kullandı?
Kas destek seti kullandı, bir de algılama seti.
Peki ne gibi değişiklikler oldu?
Ne gibi değişiklikler oldu? Hasret artık şey yapmıyor, kendi kasmıyor, nöbetleri geçti. Uykusu, yemesi düzene girdi. Algılaması daha böyle gelişti. Çağırınca bakıyor, yapma deyince böyle bir şeyden elini çekiyor. Ya bu benim için çok sevindirici bir şey.
Bir anne olarak. Evet. Artık inşallah yürüyecek de ya, inanıyorum artık iyice. Tutunca kolundan yürüyor artık. Daha böyle sağlam basıyor yere.
Önceden nasıldı?
Önceden kaldırdığımda böyle yük hep kollarımdaydı. Atıyor da mı adım? Ama şimdi böyle sağlam basıyor yani yere. Daha böyle emin kendi de. Destekle yürüyebiliyor. Kollarından tutunca. Başka bir değişiklikler işte bacakları çok inceydi kızımın. Böyle çok böyle halsiz gibiydi. Bacakları böyle kalınlaştı, kasları böyle gelişir gibi oldu. Kasları gelişti, kalınlaştı. Ne bileyim artık işte burada. <laughs> Uykusu böyle akşam yatırım sabah kalkar, uykusu düzene girdi.
Siz neler hissediyorsunuz?
Vallahi ben bir anne olarak çok mutluyum yani inşallah daha da iyi olacak.
Peki siz neler hissediyorsunuz?
Ben de aynı eşim gibi düşünüyorum. Çok güzel bir şey yani. Onun için size ve hocamıza, doktor doktorumuza yani çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir şey uyguladığı için herkese inşallah herkesin şifasını verir yani.
Siz doktorumuz Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Ben vallahi görsem ellerinden öperim de şu an. Allah razı olsun ondan, ne diyeyim. Benim gibi hastaları, benim çocuğum gibi hastalar hep tıpta çaresi yok deniyor ama çaresi varmış gerçekten inşallah. Allah razı olsun ondan. Başımızdan eksik etmesin. Ee, hükümetimiz, devletimizin başındakiler de yardımcı olsunlar ona. Yani devamlı önünü kapatmasınlar.